Herkese merhabalar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, merhabalar. Hemen Instagram'dan da paylaşayım. Birkaç dakika geciktim, kusura bakmayın. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? İyi akşamlar hepinize. Hemen Instagram'dan paylaşıyorum. Bugün güzel şöyle bir sırtımızı çalıştıralım istiyorum açıkçası. Sonunda yine boyun bölgesine bir küçük dokunuş yapacağız ama hedefim kesinlikle sırt, üst sırt ve bu bölgeler olacaklar. Ee, özellikle o bölgelerin aktivasyonuna çalışacağız. Geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Ee, onun dışında evet, havalar aşırı derecede sıcak. Yani bütün Türkiye öyle. Ama Antalya'yı siz düşünün <laughs> demek istiyorum. Emm, umarım canlı yayınlar dışında da egzersiz yapıyorsunuzdur bu arada. Gerçekten çok kıymetli egzersiz yapıyor olmanız. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok her zaman olduğu gibi. Sadece arkalıklı bir sandalye kullanacağız. Hatta bugün biraz sandalyeyle de işimiz yok desem yeridir. İmkanınız varsa bu egzersizleri bugün ayakta yapmanızı da öneririm. Ayakta daha büyük hareket açıklıklarında yaparsanız sırtınızı çok daha güzel hissedersiniz. Çok daha iyi hissedersiniz. Ee, bunun dışında sorularınızın neredeyse çoğunu yanıtladım YouTube'daki. Yarın da Instagram'a odaklanarak yanıtlamaya çalışacağım. Umarım güzel bir yayın olur hepimiz için. Sırtımızın çok iyi çalıştığı, böyle keyifle uykuya dalabileceğimiz bir yayın olur. Yaklaşık bir kırk kırk beş saniye sonra başlıyor olacağım. Geldiyseniz, beğen butonuna bastıysanız şimdiden teşekkür ederim. Az sonra birkaç kez daha bunu hatırlatabilirim size ama şimdilik tamam. Bence yavaş yavaş başlayalım mı? Ne dersiniz? Bu arada size geçen gün şunu sormak istiyordum. Daha önce yayınları yirmi sekiz yirmi dokuz dakikaya kadar yapıyorduk. E, ama şimdi bu yayınları özellikle yirmi yirmi beş dakika arasında tutmaya çalışıyorum ki katılımınız böyle düzenli ve sürekli olsun. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler? E, merak ediyorum. Çünkü sonuçta çok aynı isimlerle yayın yapıyoruz. Sizin görüşlerinizi ön plana almak isterim diyorum ve artık isterseniz egzersizlere başlıyorum. Tekrar söylüyorum, isterseniz bu egzersizleri ayakta da yapabilirsiniz.
Ben şu şekilde yan döndüğüm pozisyonda, eğer beni şöyle izliyorsanız her zamanki uyarımı yaparak başlayayım. Mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonuna gelip başımı doğru pozisyona, doğru hatta yerleştirerek başlayacağım. Bunun dışında kollarımı alabildiğimce arkaya alıp dirseklerimi bir arkada sıkıştıracağım. Alabildiğince arkaya alıp bir arkada sıkıştıracağım. İyice bir sırtımın aktivasyonuyla başlayacağım. Hazırsanız on tekrar üç set başladım. Yukarı gitti. İyice göğsümü açtım. Sırtımı iyice açtım. Arkaya geldi, sıkıştırdım. bir, iki. Eğer bunu belinizi ağrıtarak yapıyorsanız, karın kaslarınızı kastığınızda belinizdeki ağrı çok azalacaktır. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim ve bekledim. İki set daha yapacağız bundan. Her yeri hissetmenizi istiyorum. Ee, rica ediyorum yaparken gerçekten yapın. Çünkü şimdi ayıracağınız bir yirmi yirmi beş dakika eğer hakkını verebilirseniz bütün sırtınızı çok güzel çalıştırırsınız. Neredeyse her iki günde bir de canlı yayın yapıyoruz. Bu canlı yayınlar sayesinde de gerçekten her yeri çok rahat hissede-, hissetmiş olursunuz. Yani size yeter. Ayakta da yapabilirsiniz. Hiç hiç sıkıntı değil. Çok da iyi olur. Hazırsanız tekrar başlayalım. Çok yorucu değil. Dik durdum. Karşıya baktım. İyice sırtı sıkıştırdım. Yukarı çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım, dinlendim. Siz dinlenirken ben bir iki şey söylemek istiyorum. Rica edeceğim sizden daha doğrusu. Başınızı yukarı kaldırırken boynunuz öne gidiyorsa ya da sırtınızı öne alırken, daha doğrusu sırtınızı sıkıştırmaya çalışırken gövdeniz böyle öne gidiyorsa bu hareketleri doğru yaptığınız anlamına gelmez. Mümkün olduğunca dik duruş pozisyonunda bu hareketleri yapmaya çalışacağız. Yaptığınız sürece gerçekten çok çok iyi hissedersiniz, olur mu? Doğru formda yapmadığınız sürece yanlışı desteklemeye devam ederseniz, yanlışı desteklemeye devam ettiğiniz sürece de iyileşme olmaz.
Bir fizyoterapistle egzersiz yapmanın en büyük faydası da bu olmalı zaten. Size doğru duruşu, doğru hareketleri, doğru formları özellikle söylemem gerekiyor ki o bölgelerdeki hatalar, ağrılar, rahatsızlıklar büyümesin. Hadi son kez. Omuzlarımı mümkün olduğunca arkaya aldım. Boynumu tuttum, başladım. Boynum öne kaçmaya çalışıyor. Benim de öyle ama izin vermiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sesler geliyor. Benim sırtımdan gelen sesler size geliyor mu? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim ve dinlendim. Harikasınız. Şimdi yine sırtımızı çalıştırarak devam edeceğiz. Çünkü bugünkü hedefim az önce de söylediğim gibi mutlaka ama mutlaka sırt kaslarını hissetmek. Bunun için mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonundayım. Karşıya baktım. Avuç içlerim yukarıdayken aşağıdan kollarımı başımın yanında birleştireceğim. Geri indireceğim. Bunu yaparken boynum öne doğru kaçmak isteyebilir, izin vermeyeceğim. Kamburum çıkmak isteyebilir, izin vermeyeceğim. Omuz kaslarımı ve sırtımı hissedeceğim. Eğer doğru duruş pozisyonunda yaparsanız süper sırtınız çalışır. Özellikle kulunç bölgesi. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi kollar biraz hissedilmeye başlanmış olmalı. yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Kollarımı indirdim ve dinlendim. İki set daha yapacağım. Süpersiniz. Hissettik mi sırtı ya da kolları? En son bir kol güçlendirme videosu atmıştım biliyorsunuz. Şu bölgedeki sarkan bölgeler varsa birçoğunuzda şöyle bir kese gibi bir bölge oluyor. O bölgeleri biraz hareketlendirmek, sırtı şekillendirmek, şu omuz kaslarını güzelleştirmek için güçlendirme videosu atmıştım. O güçlendirme videosuyla da o bölgelerde birazcık böyle toplanma sağlayabilirsiniz. Hadi hazırsanız ikinci setle devam edelim. Aşağıdan yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Kollarımı indirdim ve dinlendim. Bir set daha yapacağız. Böyle her yer yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. En azından ben de öyle. Umarım sizde de öyledir. Bir kez daha yapacağız. Özellikle şunu söyleyeyim. Kürek kemiklerini her seansımızda her yöne hareketlendirmeye çalışıyorum ki kulunç ağrılarınız azalsın. Ve böyle çok güzel yorumlar alıyorum. Hocam ben fibromiyalji hastasıydım, ilacı azalttım. Hocam benim geçmeyen baş ağrılarım vardı, egzersizler sayesinde bu ağrılar azaldı. Gerçekten benim motivasyonumu inanılmaz artırıyor. Çok seviniyorum bu duruma. Çok yorucu değil. İsterseniz son seti yaparak devam edelim. Mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonunda boynumu uzattım. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bir anda bırakmıyorum. Hep kontrol. yedi. Duruşum da hep kontrol. sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim ve dinlendim. Şimdi sizden istediğim sırtı gerçekten süper hissedeceğiniz, birazcık kuvvetlendirme de diyebileceğimiz bir egzersiz formu. Yine sadece sandalye. Unutmayın. Sizden istediğim, sandalyeyi bilerek yan çeviriyorum. Sandalye ile birlikte birazcık çok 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 az kuvvet çalışacağız. Bunu nasıl yapacağız? Dik duruş pozisyonunda mümkün olduğunca belimi sıkarak, yani belimi öne atıp belimin boşluğunu artırarak değil de karın kaslarımı sıkarak hareket edeceğim. Bu pozisyonda dirseklerimi sandalyenin arkasına yaslayacağım. Dik duruş pozisyonunda bütün gücümle sandalyeyi direkt arkaya doğru ittirmeye çalışacağım. Daha önce bunu beşer saniye beş set yapıyorduk. Şimdi sizden istediğim on saniye beş set. Gerçekten sırtınızı boynunuza kadar hissetmek istiyorsanız bu tarz egzersizleri gün içerisinde iş yerinizde, okulda, her yerde yapmanız gerekiyor ya da evde tabii. Hadi hazırsanız mümkün olduğunca doğru duruş pozisyonunda ittim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım ve dinlendim. Gerçekten bu kadar küçük bir egzersiz, bu kadar her yeri nasıl çalıştırabilir? Çok da zararsız bir egzersiz.
Bir şey daha söylemek istiyorum bunu yaparken. Kendinizi kolunuzdan ittirip eğer gövdenizi öne doğru yığıyorsanız maalesef fayda göremezsiniz. O yüzden sizden ricam mutlaka ama mutlaka gövdenizi doğru ve düzgün pozisyonda tutmaya çalışın. Hadi ikinci set. İttirdim sırtımı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yine dinlendim. Üç tane daha yapacağım. Çok dinlendirmiyorum ama aralarda sırtınızı süper hissediyorsunuz biliyorum. Biraz güç toplayın diye bekliyorum. Hadi üçüncü kez ittim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yine dinlendim. Bakın sırtımı sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Böylece bu tarz egzersizlerle sırt kaslarınızın farkına varıyorsunuz. Özellikle kambur duranlar, bu histen çok uzaklaştığınızı biliyorum ama bu tarz egzersizlerle gün içerisinde sırtınızı hissedebilirsiniz. Hadi son iki tane. İttim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar yavaşça bıraktım. Dinlenme setlerinde sandalyeye sırtınızı yaslayabilirsiniz. Şimdi son kez. Koydum dirseklerimi, ittim sırtımı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kollarımı indirdim ve dinlendim. Hissedebildiniz mi sırtınızı? Burası da sıcak bu arada. Sırtı hissedebildik mi? Benim gibi gerçekten boyundan aşağıya doğru, e, o bölgedeki kasların varlığının farkına varabildik mi? En önemli sorularımdan bir tanesi bu. Süper. Şimdi hazırsanız biraz daha kürek kemiklerinin içini ve aslında şu kolumuzun altından gövdeye kadar uzanan kasları germek istiyorum. Benim çok sevdiğim, çok fazla da kanalda bulamayacağınız bir egzersiz. Sizden istediğim, kolumu yukarı uzattım, başımın arkasına götürdüm. Buradaki dirseğimden tutup, çekebildiğim yere kadar çekip kolumun altına doğru o gerginliği, o germeyi hissedeceğim. on beş saniye kalacağım. Özellikle kambur duranlar, bu bölgedeki kasların bu kadar gergin olduğunu fark etmeyenler.
Çok normal. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça orta hatta geldim. Şu bölge, kol altı, her yerin açıldığını hissetmeniz gerekiyor. Şimdi özellikle kimler bu gerginliği çok fazla hissediyor? Sürekli kambur duruyorsanız buradaki kaslarla birlikte göğüs kasları kısalıyor. O yüzden şimdi bu bölgedeki kasları hissetmek fark yaratabilir sizin için. Dik durmanızı kolaylaştırır. Düşünsenize aşağıdan birileri sizi çekiyor sürekli öne doğru. Siz o kaslar açıldıkça dik durmanız kolaylaşıyor. Tekrar yukarı, uzattım kolumu, indirdim aşağıya. Tuttum dirseğimden. Hem dirseğimi çektim, hem kolumu çektim. Bakın öne doğru kapanmıyorum. Kapanırsanız yine hiçbir şey hissetmezsiniz. Dik duruş pozisyonunda inebildiğim kadar iniyorum. Bu kadarsa bu kadar. Ben fazla zorlamıyorum kendimi. Hissettiğim noktada on beş saniye kalıyorum. Gerçekten sizin için uğraşan o kadar çok kas grubu var ki. Süper. dört, üç, iki, bir. Yavaşça döndüm. Ve kollarımı indirdim. Bundan iki tane daha yapacağız. Her yeri hissetmeye devam. Dediğim gibi çok fazla kanalda bu egzersiz yok. Belki ben karşılaşmadım hatta. Ve gerçekten ben, e, aldığım hem online seanslarda hem kliniğe gelen hastalarda şunu görüyorum. Kamburluk için sadece sırtı kuvvetlendirmeye çalışıp böyle her şeyi geri plana atıyorsunuz ama öyle bir dünya yok maalesef. Aynı zamanda kısalmış kas gruplarını açmadığınız sürece zaten size izin verip de dik duruşunuzu destekleyecek bir kas grubu olmuyor. Dolayısıyla sizden ricam bu tarz kas gruplarını birazcık daha çalıştırmak. Hadi sağ kol arkada. Uzandım arkaya doğru. Tuttum dirseğimden. Döndüm. Bakın bu kadarsa bu kadar. Ben hiç fazlası için uğraşmıyorum. Çünkü zaten burada gerginliği hissediyorum. Burası benim son noktam. Çeksem de zorlayarak çekerim. Belki sakatlığa neden olur. Hiç izin vermiyorum. Kaydedeceğim yayını. dört, üç, iki, bir. Yavaşça kollarımı indirdim. Hemen ikinci set diğer tarafı yapıyorum. Yine kaldırdım kolumu. Eğdim bu tarafa. Tuttum dirseğimden. Büküldüm. Kalıyorum burada. on beş saniye. Sadece böyle boyun sırt problemleri için değil, aynı zamanda belinizle ilgili problemler için de iyi gelecek. Özellikle fıtık ve benzeri problemleriniz varsa o, e, diskin bası yaptığı yerlere hafif uyarılar vermiş oluyorsunuz bu şekilde bükülmelerle. Dolayısıyla size çok iyi hissettirecek uzun vadede. dört, üç, iki, bir. Yine dinlendim.
Sadece bir set kaldı. Kaydedeceğim bu canlı yayını. Gerçekten hani, e, uzun süre bu tarz egzersizler yapınca şu biz biliyorsunuz akciğerlerin üzerindeki kaburgaların etrafında aralarında da kaslar var. O kaslar da ne kadar iyi hareket ederse nefes alışverişleriniz bile değişiyor. Hani kamburluğun en büyük kötülüğü de bu. Öne doğru kapandığınızda omuzlar da öne düşüyor. Akciğerin kapasitesi giderek kısıtlanıyor. Siz nefes almak istiyorsunuz bir süre sonra ama akciğer çıkabilecek alan bırakmıyor kendine. Sizin yaptığınız o kamburluk sonucu oluyor bu. Eğer dik dursanız göğüs öne doğru açılıp büyüyebilecek alanı çok daha kolay bulur. Hadi hazırsanız son kez kolumu uzattım. Arkaya götürdüm. Tuttum dirseğimden. Yavaşça büküldüm. on beş saniye kalıyorum. Hissedeceğim. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça döndüm ve kollarımı indirdim. Şimdi son kez uzattım yukarı. Arkaya götürdüm. Tuttum dirseğimden. Hafifçe kendim bükebildiğim kadar büktüm. Bekliyorum burada on beş saniye. Dikkat ettiyseniz şu an gidebilmek çok daha basit benim açımdan. Eminim siz de hakkını vererek yapıyorsanız iki ve üçüncü setlerin çok daha iyi hareket ettiğini anlarsınız gövdenizle. Yavaşça ortaya dönüyorum. Ve sırtımı sandalyeye yasladım. Geçmiş olsun hepinize. Umarım böyle çok sizi zorlamadan keyifli bir canlı yayın olmuştur. Dediğim gibi artık çok vaktinizi almadan sürekli böyle en ideal kas gruplarını en doğru çalıştıracak egzersizlere bir mix yapmaya çalışıyorum. Geldiyseniz ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki canlı yayında görüşürüz. Muhtemelen Perşembe akşamı saat dokuz buçukta olacak. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.